Herkese tekrar merhabalar. Bugün yine sizlerle dalışın önemli konularından biri olan yarı kuru elbiselerle ilgili bazı bilgi ve düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle güney bölgesinde yaşamıyorsanız herhalde yarı kuru elbise tercih etmezsiniz diye düşünüyorum. Eğer çok çok üşümüyorsanız. Şahsen Marmara ve Ege bölgesinde e, sonbaharda, hatta bazı kış aylarında bile eğer çok çok üşümüyorsanız yarı kuru elbise sizi idare edecektir. Şimdi e, tabii bazı arkadaşlar soruyor yarı kuru mu alsam, kuru elbise mi alsam diye. Şimdi bu konuda tabii aslı cevap sizde. Çünkü ben sizin üşüme eşiğinizi bilemem. Ee, ne kadar soğuğa dayanıklısınız ya da değilsiniz ama burada zaten amaç kendinizi zorlamamanız. Çünkü üşüyerek dalış yapılmaz. Hem risklidir hem de konforsuz bir durumdur. Şahsen ben e, kendi yarı kuru elbisemi yazın e, Marmara'da ve Ege'de kullanıyorum. Çünkü derin sular daha soğuk oluyor haliyle. E, şimdi tabii elbise modeli, markası, çeşidiyle ilgili buradan bilgi vermeyeceğim ama özelden bana web sitem üzerinden mail atarsanız e, en azından hem kendi kullandığım elbiseyle ilgili hem de muadilleriyle ilgili size bilgi verebilirim. Ama şöyle, bazı yarı kuru elbiselerin özellikle fermuar kısımları metalden, yani kuru elbise fermuarı kullanan yarı kuru elbiseler var. Bunun avantajı var mı? Evet var. Ee, özellikle dayanıklılık açısından e, plastiğe göre bana göre daha avantajlı. Ee, özellikle benim kendi kullandığım yarı kuru elbise mesela e, ıslak, neredeyse kuru çıkıyorum. Nemli çıkıyorum elbiseden. Ee, içten seal'lı olan elbiselerde, ki bunlarda zaten seal vardır. E, yani hem bileklerde hem e, ayak bileklerinde hem el bileklerinizde. Dalıştan sonra mutlaka ve mutlaka elbisenizi tatlı suyla yıkamanız gerekiyor. E, bütün malzemelerinizi yıkamanız gerektiği gibi. Ve seal'ları, e, şimdi seal'lar iki parçadır. Bileğinizi kaplayan bir, e, saran bir seal var. Bir de üzerinde elbisenin kendi neopreni var. Yıkadıktan sonra kurumaya bıraktığınız zaman mutlaka üst neopreni dışa doğru katlayın. Eğer mevcut içindeki seal'ın üzerine bırakırsanız birbirine yapışacaktır. E, bu da daha sonraları o neopreni yukarı katlamak zorunda kaldığınızda seal'ı yırtacaktır. Bu aynı şekilde ayak bilekleri için de geçerlidir. Buna dikkat edin. Yani kıvrık bir şekilde bırakın. O şekilde kurusun. Ee, sezon sonu kaldırdığınızda arayı biraz pudra sürebilirsiniz. Ee, yumuşatacaktır. Seal'ı da koruyacaktır. Böylelikle yapışmayı da önleyecektir. Hani bunlara dikkat ederseniz e, o tarz bir yarı kuru elbiseyi uzun ömürlü kullanabilirsiniz.
Ama şimdi ben üşüyorum, işte Şubat ayındayız, dalış yapmak istiyorum. Soranlar var. Yarı kuru mu alsam yoksa kuru mu alsam? E, yine biraz evvel söylediğim gibi e, bunun cevabını siz daha iyi biliyorsunuz. Ama senede bir kere iki kere böyle çok az dalış yapıyorsanız, çok örneğin Kömür Limanı'nda daldığınızı düşünün. E, giden arkadaşlar bilir Kömür Limanı'nı, bilmeyenler de e, Google'dan bir aratırsanız güzel bir koydur. E, fakat şöyle bir durum var. Özellikle bu ayda dalış yapıyorsanız o tarz bölgelerde, yani lojistiği hem olmayan hem e, sığınabilecek bir yeriniz olmadığından, dalış sonrası çıktığınızda e, bir yere giremeyeceğinizden üşüme olasılığınız yüksek olur. Çünkü siz her ne kadar yarı kuruyla da dalsanız vücudunuz nemli çıkacaktır sudan. Belki bir acil bir durum olmuştur, bir sıkıntı olmuştur elbisenizde, su da almış olabilir elbiseniz. Normal ıslak gibi de çıkabilirsiniz. Dolayısıyla dışarı çıktığınızda kendinizi soğuktan korumanız gerekir. Vücut ısınız hızla düşmeye başlar eğer elbiseyi üzerinizden çıkarmazsanız. Dolayısıyla kışın, yani şahsen benim kendi düşüncem, kışın sık dalış yapıyorsanız yarı kuru değil bir kuru elbise, bütçenize göre bir kuru elbise temin etmeniz. Tabi parantez içinde bununla da ilgili eğitim e, almanız gerekiyor. Çünkü kuru elbise neopren ve yarı kuruya benzemiyor. E, bir eğitim nasıl kullanıldığını öğrenmeniz gerekiyor. Bununla da ilgili video ve yazılar sistemde var. Arzu ederseniz bakabilirsiniz. Yarı kuru elbisenin şöyle bir durumu var. Eğer sportif limitlerin altına dalıyorsanız elbisenin bir e, üzerinize yapışma ve ısırma durumu olabilir. Dolayısıyla e, biraz ilkbahar aylarında dalıyorsanız suya girdikten sonra hafif biraz içinize biraz su almanız, çok değil, biraz o sizi rahatlatabilir eğer li-, sportif limitlerin altına iniyorsanız. E, çünkü e, dış basınç elbiseyi üzerinize aynı kuru gibidir aslında ama kurudaki gibi tabii hissetmezsiniz. Çünkü et kalınlığı, neopren kalınlığı fazladır yarı kuruda. E, dolayısıyla o ısırmayı böyle çok hafif hafif karıncalanma hissedersiniz. Hani çok rahatsız edici bir durum değildir ama e, hani kullanan arkadaşlar ya da kullanacak arkadaşların bilmesine yarar var. Bir de şöyle bir durum var. Bu elbiseler genelde yedi milim oluyor. yedi yedi buçuk milim oluyor. Kalın elbiseler oluyor. Siz şimdi elbiseyi kuru giydiğiniz zaman suya atladığınızda ve B C'nizi söndürdüğünüzde, e, indirdiğinizde hemen batamayabilirsiniz mevcut ağırlığınızla. Çünkü aslında bunun sebebi az ağırlık aldığınızdan değil, her elbisenin suya doyma bir süresi vardır. E, suya doyduktan sonra rahat rahat batabilirsiniz. Bu aslında e, neopren ıslak elbiselerde de böyledir. E, yarı kurularda da böyledir. Ama yarı kurunun milim mi daha kalın olduğu için biraz böyle sizi daha böyle sakin batırır. Bu da bir sorun değildir. Ama şöyle düşünmeyin ya, ben aldığım kilo Örneğin sekiz kiloyla dalıyorsunuz yarı kuru bir elbisede. Aa ben batamıyorum, gideyim iki kilo daha alayım, on kilo alayım deyip e, yapmayın. Çünkü o elbise suya doyup ikinci, üçüncü dalışlarınızda siz on kiloyla dalarsanız e, mermi gibi aşağı düşeceksinizdir. E, bunun da sebebi budur. Her elbisenin suya doyma bir zamanı vardır. Hatta dalmadan evvel kıyı dalışı yapıyorsanız ya da tekne, tekneden dalış yapıyorsanız elbisenizi giyin. Arkada platformdan, merdivenden suya inin. Şöyle bir elbise bir suyun içine girsin ve bir su çeksin elbise. Bir, bir, bir suya bir, do, bir doyma noktasına gelsin. Ondan sonra dalın. E, zaten bu iki dediğimi denerseniz aradaki farkı kendiniz de göreceksinizdir. Yani çok çok büyük bir fark değildir ama e, ilk başta biraz böyle belki e, acemilik çeken arkadaşlar da biraz e, ne oluyoruz, niye batamıyorum durumuna girebilirler. O yüzden hani bunu da söyleme ihtiyacı duydum. Yarı kuru konforlu bir elbisedir. Dediğim gibi ben yazın e, Akdeniz bölgesine inmiyorsam Marmara ve Ege'de hep onu kullanıyorum. E, ıslak hiç giymiyorum çünkü bizim Marmara zaten çok çok da ısınmıyor Akdeniz'e göre. Ege'de keza derin sular daha soğuk oluyor. E, o yüzden yarı kuru çok ideal oluyor benim için e, dalış yapmak. Hani yine bu noktada size bırakıyorum. E, yarı kuru mu alsam, kuru mu alsam? Dediğim gibi az dalış yapıyorsanız, havada bir fırtına yok, böyle gök gürleme, işte yağmur, çamur yok. Öyle bir öyle bir noktada dalış yapmıyorsanız, hani gökyüzü açık, parçalı bulutlu ama su ısısı on dört on beş derece idare edebilirsiniz bence yarı kuruyla. Çok da üşüme eşiğiniz böyle çok üşüyen, titreyen bir insan değilseniz idare edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, benim yarı kuru elbiseyle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız gelecek olan bütün videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Aynı zamanda w w w nokta p salvatore nokta com adresinden de bütün yazılarımı, çalışmalarımı, videolarımı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.